Sonra D27. Burada iki öğrenci var. Ama kendisi alıyoruz.
26 depremzede çocuğa tablet dağıtıldı diye geçtiği zaman kullansa.
296 740 500'e bakan.
Ne kadar bir tamam.
Yine bakalım.
Evet.
Çekmeyecek değil mi?
Yok yok. Hayır hayır.
Hayır hayır, hiçbir içiniz rahat olsun.
Bu bizle alakalı. Teslim ettiğimize dair bu.
Yok, çekiliyor da onun.
İmza atmanız gerekiyor aldığınıza dair.
Değil mi?
Değil mi?
Evet.
İnşallah orada çocuk vardır.
854 08.
İşte evet.
Evet. Söylüyorum.
Evet.
Hani yan yatan vardı değil mi?
395 845 10.
Bin vardı. Böyle bir şey var.
Yok ablası, bir tane yeterli.
Zorlu.
Diğeri.
Tamamdır.
Ha, ikisi de aynı yere mi vereceğiz?
Evet, hayır, bir taneyi veriyoruz.
Tamam.
Ne için bu? Güle güle kullan. Derslerinde de başarılar diliyorum sana. İmzanı da alayım.
Bir tane de altta. Bir tane de altta mısın? Aynen. Bir tanesini ona vereceğim şimdi.
Tamam.
İki çocuktan iki tane teslim ediyoruz zaten.
Şuraya da.
Öğrencilik talep iki yazmışsınız. Bu şekilde veriyoruz. Ama bir de mesela şey yazıyoruz böyle bilgisayar 9
Bu da siz iyi
Bir telefon alayım ben.
artı bilgisayar diyor.
günlerde kullanın.
Ben bir telefon
Mesela
Telefon numarası.
alayım.
Evet, buraya. Bu adres herhalde. Tamamdır. Şimdi Tunç Başkanımız sizlere hediye tablet gönderdi öğrencilerimiz için. İki çocuğumuza da vereceğiz. Kapısı burada galiba.
Arkadaşım
Biz kapıdan alırsak daha iyi olur ya. Bir şey olmaz. Devam ediyoruz. Başlayalım mı abi?
Buyurun.
Merhabalar. Tekrar merhaba. Öncelikle çok çok geçmiş olsun sizlere, hepinize.
Geçmiş olsun efendim. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Allah bir daha yaşatmasın. Tabletlerimizi böyle çocuklarımıza birini senin için Tunç Başkanımız İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından, buyurun Tunç Başkanımız İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından sizlere hediyenizi gönderdi. Çocuklarımızın okullarına daha iyi olmasını istiyoruz. Tekrar tekrar çok çok geçmiş olsun.
Kaç çocuk var?
İki tane çocuğum var. Biri ortaokul 2, biri ilkokul 2'ye giden.
Uzaktan eğitim mi görüyorlar?
Evet, uzaktan eğitim sıkıntımız vardı. Allah razı olsun Büyük Belediye Başkanımızdan Allah bin kere razı olsun, o yardımcı oldu.
Hı hı.
Sıkıntılarımızı gideriyor inşallah.
Hı hı. Bilgisayar yoktu herhalde, değil mi?
Yok yok, internetimiz de yok şu an ama olacak inşallah hepsi de var.
Büyükşehir'e mi başvurdunuz tablet?
Büyükşehir, evet, Büyükşehir'e başvurdu eşim. Allah bin kere razı olsun.
Hı hı.
O da